Sizi ön kapıdan bekliyordum Emir Bey.
Bekliyordunuz yani beni.
Evimi basmaya doyamayacağınızı tahmin ediyordum.
Evinizi basmak için bir sebep var o zaman.
Sebebe ne gerek var? Siz basmak isterseniz basarsınız, doğru mu?
Çok doğru. İsterim ve yaparım. Tek doğru.
Ne hoş. Evde şeker mi bitti?
Sevdiniz siz bu komşuculuk oyununu.
Ben mi siz mi? Nihan burada değil.
Sizden karımı istemeye gelmedim Kemal Bey.
Ben de onu merak ettim. Çünkü bir komşudan istenecek en son şey. Ama belli ki Nihan ortalarda yok. Siz de burada mı diye düşündünüz.
Değil, değil mi? Değil.
Eve bakmak ister misiniz?
Siz söyleyin, gerek var mı?
Buyurun. Buyurun bakın. Bakın bakalım burada mı? Daha karınızı bile tanımıyorsunuz.
Siz tanıyorsunuz benim karımı. Öyle mi?
Sizden daha iyi tanıyorum. En azından ona buna sorularak bulunamayacağını biliyorum. Onu tanıyanların yanına gitmeyeceğini de biliyorum. Boşuna arıyorsunuz onu. Nihan istemediği sürece onu hiç kimse bulamaz.
Leyla, sen Nihan'la konuştun mu bugün?
Nihan'la konuştum, evet. Neden?
Sesi nasıldı peki? Böyle biraz sıkkın gibi miydi?
Yo. Ama aceleci daha çok. İşlerim var falan dedi. Ne oldu tatlım? Bir sorun mu var?
Yok, bir şey yok. Emir onu arıyor da.
<laughs> Sana mı sordu?
<laughs> Evimi aradı diyebilirim.
Aa. Bir şey bulabildin mi bari?
Leyla.
Ay tamam tamam. Ama senin aklın takılmış belli. Nerededir peki? Bir fikrin var mı?
Kemal, keşke bizim de kanatlarımız olsaydı.
Öyle mi?
Biz de böyle kuleden uçsaydık, süzülseydik. Süzülseydik.
Sen de buradan Üsküdar'a kadar susmasaydın, konuşsaydın, konuşsaydın. <laughs>
Bak.
Ne o?
Eski moda bir kahve. Hadi gel bana çay içelim demeyecek misin burada?
Olur. Ne yapıyorsun? Buraya da mı resim çizeceksin?
Türk filmlerinden kalma ilanı aşk ediyorum sana. Olmadı mı?
Oldu. Olmaz mı?
Kemal, bu masa bizim olsun mu?
Masa mı? Bizim olsun. Hem bizim olsun hem de buradaki tüm insanların olsun.
Ama biz buradakileri tanımıyoruz ki. Tanıdıklarımıza da söylemeyiz. Bizim olur. Bizim olsun, ne olur, ne olur.
Çay içelim mi?